Nil Radyo TV artık sokağın nabzını tutuyor. Standımıza gel, mikrofonu al, söylemek istediklerini dile getir. Şarkını söyle, sabret, itiraf et, şikayet et, teklif et, affet, dedikodu yap. Ne söylemek istiyorsan söz sende.
Erkeklerin ilgisizliğinden şikayetçi olmak istiyorum.
Sevgilim bana evlilik teklifi etti. Teklifini kabul ettim. Memlekette duysun.
Şımartılmamış aşkın.
Nil Radyo TV Söz Sende programı ile sokakta senin yanında.
L'ho perduta me meschina, a chissà dove sarà, a chissà dove sarà. Non la trovo, non la trovo, l'ho perduta meschinella, a chissà dove sarà. E mia cugina, e il padrone la veria consacrate.
Yaptığım hataların farkına vardım. Elimden gelen her şeyi yapmak için hala buradayım. Sen de artık ciddiyetimin farkına var istiyorum. Kalbinin yarısı da hala burada atıyor. Diyeceklerim bu kadar.
Vahap Seçer, bu su fiyatlarından dolayı biz şikayetçiyiz. Çok pahalı su fiyatlarından yani aşırı derece şikayetimiz var. Çok pahalı geliyor. Bu bir, ikincisi ulaşım. Toplu taşıma zam zam zam, öldük ya biz gariban ya, geçinemiyoruz ya. Bu ne bu kadar zam, otobüse zam bu kadar olur mu ya? Halkçı belediyecilik dediler. Hani nerede halkçı belediyecilik? Biraz fiyatı düşürsün ya bu. Gariban adama bari bir yazıkları gelsin ya.
Hayatım boyunca bütün matematik derslerimden kopyayla 100 aldım.
Özel çocuklarla çalışıyoruz ve özel çocuklarla çalışmak gerçekten çok yorucu ve çok zorlayıcı olabiliyor. Ama günün her saatinde şu anda okul çıkışına denk gelen ve çok yorgun hissettiğim, aslında ruhen de çok yıpranık hissettiğim bir andayım ama günün her saatinde bunu sürekli kendimize hatırlattığımız bir meslekteyiz ve ailelere de çokça sabır dilediğimiz, çokça zorluklarını anladığımız bir meslekteyiz. Ancak onların o özel dünyalarını gördüğümüzde, bu hayatın zorluklarına ne kadar zorlandıklarını gördüğümüzde, işte buradaki şu trafik, şu insanların yürüyüşü bile o otizmli ya da Down sendromlu ya da zihinsel engelli bir çocuğun ne kadar çok yorduğunu gördüğümüzde bunu daha iyi anlıyoruz ki onların yanında olmalıyız, onlara destek olmalıyız. Ya da bir dolmuşa bindiğimizde, bir parka gittiğimizde o çocukların dışlandığını gördüğümüzde, normal gelişim gösteren çocukların ailelerinin hemen çocuklarını çekerek onlardan uzaklaştırmaya çalıştıklarını gördüklerimizde gerçekten önceki halime göre, özel çocuklarla çalışmamış halime göre çok daha artık farkındayım ve farkında olarak davranıyorum ve içimin de acıdığını hissediyorum, üzüldüğümü hissediyorum onlar adına.
Şimdi benim bir tane <laughs> arkadaşım vardı.
Ama sonra o bir tane erkek için kendini kaybetti ve beni sattı. Ve çok kötü bir insan.
Benim iki tane kuzenim vardı. Çok önceden küçük olduğumuz zaman korku filmi izlemeye karar vermiştik ve yatak odasında korku filmi izlerken böyle dizilmiştik. Sonra birden lamba patladı ve biz cinler bizi bastı falan <laughs> zannedip çığlık atmıştık. Ve çığlık ata ata içeriye koşmuştuk. Kapıda kilitlenmişti, cinler bizi kilitledi falan diye düşünüp daha çok panik olmuştuk.
Ve benim kafama tekme atıldı. <laughs>
Merhabalar, ben İtalya'da doğup büyüdüm. Sonrasında Türkiye'ye geldim yaşamaya. İtalya hakkında en çok sevdiğim şeyler tarihi, yemekleri kesinlikle, bir de moda haftası. Türkiye hakkında ise...
Benim adım Can. Anım ise şöyle. 10. sınıfta bir arkadaşım Minecraft oynarken adımdan dolayı yarım kalbi kalmış. Ve bundan da sonra yarım can olarak benimle şaka yapmaya başladı. Bu kadar.
Ümmü, birazcık daha DM'lere bakmazsan ve kursa gelmezsen babaannen iyi olmayacak.
Ümmü, çok kısasın. <laughs> Emel, buradan sana sesleniyorum. Bir daha boykot ürünlerden alma. Can sağlığın <laughs> pek iyi olmayacak. <laughs> Seni seviyorum. Ve ayrıca Tuğçe, fazlasıyla çok fazla ders çalışıyorsun. Kesinlikle. <laughs> Babaanne <laughs> yaptığın, yani geçen gün yaptığın salçalı makarnayı <laughs> beğenmemiştim.
Feda olsun bu yollarda benim gençliğim. Her zaman arkandayım, ben terk eder miyim? Her şeyden ağır geldi kalbimdeki sevgin. Bizim için durma savaş, haydi Mersin'im. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Abla, öncelikle Galatasaray'ın şampiyonluğunu çok kutluyorum. Ben en son doğduğumda Fener şampiyon olamamıştı. Hala <laughs> şampiyon değil. Yani Ali Koç Galatasaray'a çok yaradı. Bu kadar da konuşmuyorum.
Abiler gıcık olsa da bazenleri kız kardeşlerini eğlendirebiliyorlar. O yüzden abiler çok gıcık ya da gıcık değil diyemiyorum. İkisinin ortası bir şey.
Şikayette bulunacağım. Şikayetim bu forumun üst geçidi. Üst geçit kapatıldığı için geçemiyoruz. Yollar kapalı. Yollar kapalı mı? Karşıdan karşıya geçerken aşağıda çok trafik oluyor. Trafik olduğu için Seyit orada. Trafik olduğu için üst geçitten geçemiyoruz. Alt geçitten arabaların çarpma ihtimali olabiliyor. Bir de erkekler kapatılsın.
İnsan insan derler idi. İnsan nedir şimdi bildim. Can can deyu söylerlerdi. Ben can nedir şimdi bildim. Muhyiddin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Nil Radyo TV artık sokağın nabzını tutuyor. Standımıza gel, mikrofonu al, söylemek istediklerini dile getir. Şarkını söyle, sabret, itiraf et, şikayet et, teklif et, affet, dedikodu yap. Ne söylemek istiyorsan söz sende.
Erkeklerin ilgisizliğinden şikayetçi olmak istiyorum.
Sevgilim bana evlilik teklifi etti. Teklifini kabul ettim. Memlekette duysun.
Şımartılmamış aşkın.
Nil Radyo TV Söz Sende programı ile sokakta senin yanında.